Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuza hoş geldiniz. Çok çılgın, çok efsane bir video yaptık arkadaşlar. Kardeş dursana. Bu 100 TL senin mi ya?
He ben daha yeni bankadan çektim.
Emin misin?
He.
He benim param.
Arkamdan mı düştü? Ya parayı ya bana ver ya da git camiye götür.
Abi düşündüğün için çok teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Bomba gibi. Çok çılgın, çok efsane bir video yaptık arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bu videoya 2000 like bekliyorum arkadaşlar. Instagram'lar şu anda ikisi de orada. Arkadaşlar takipleşelim. O zaman videonun bir içeriğini göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir video Geçersiz bir para.
Göster bakalım.
Şöyle bir 100 TL'miz var. Evet. Arkadaşlar geçersiz para gördüğünüz gibi. Mesela şimdi insanların yanına gidip abi bu parayı sen mi düşündün mesela öyle. Evet. Adamın tepkisi nasıl olacak? Benim mi diyecek yoksa benim değil mi diyecek?
Tamam arkadaşlar.
Onu da çok merak ediyoruz. İnşallah dayak yemeyiz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim mi arkadaşlar?
Hep beraber.
Hepinize iyi seyirler. Kardeş bak hele bu para sizin mi?
Bizim.
He benim param.
Yeni bankadan çektik onu.
Bak kardeş ben...
Para bizim ya, yeni çekmedik mi?
He yeni çektim. Daha yeni bankadan çektim.
Sizin mi?
Bizim.
Evet.
Kardeş bak burada geçersiz yazıyor. Bak kamera şakası çekiyoruz ya size. bak.
Kamera şakası mı?
Sen bizi kameraya mı çekiyorsun?
Abi vallahi Özür dileriz abi vallahi.
Sen amacın ne?
Kapattırın o kamerayı.
Ne özürü?
Vallahi özür dileriz abi.
Kapatsın.
Kapatsın kamerayı.
Pardon.
Kapatsın kamerayı.
Söyle kapatsın.
Kapat lan kamerayı.
Dalga mı geçiyorsun abi?
Abi vallahi özür dileriz.
Lan kapat, dalga mı geçiyorsunuz lan?
Kapat kamerayı.
Hanımefendi. Abla, abla bakar mısın? Abla bu para senin mi abla?
Yok benim değil.
Kimin ya?
Kardeş dursana. Kanka ne?
Ya kanka arkandan şu 100 TL düşmüş de senin mi ya?
Yok kardeş benim değil lan bu.
O zaman ben ne yapayım ya bunu?
Ya camiye götür ya da harca ya, ne yapacaksın?
Öyle mi diyorsun? Tamam o zaman ben bunu ya camiye götüreyim ya da harcayayım yani.
Ha öyle yap.
Ne yapayım? Şş, kardeşim dursana. <laughs> Ya kamera şakası yapıyordum da. Bak şurada kamera var.
Vallahi
sallasan, el sallasan. Sen de Kardeş baksana. Bari bu parayı yerde buldum da. Senin mi?
Yok vallahi.
Şurada buldum ama arkanda.
Ha yok, ben değil.
Emin misin?
Değil ya.
Bak bunu iyi yerim yani. Parayı. Öyle diyorsun.
Olsa.
Tamam. Sen bilirsin. Görüşürüz. Kardeşim baksana. Sana şurada kamera şakası yapıyoruz da. Kardeş dursana. Para senin mi ya? Yerde buldum da. 100 TL.
Yok kardeşim vallahi.
Emin misin? Bak seni arkandan aldım yani.
Eminim. Arkamdan mı düştü?
He. Seni gördüm yani, başkasını.
Yok, benim 100 liram yok. Benim cebimde. Bir bakayım istiyorsan.
Yani ben bunu alıp ne yapabilirim? Bana şey yapsın. Bak.
Yok,
Senin değil diyorsun. Ne yapayım bunu o zaman?
Bekle bakalım, belki biri gelir.
Ya ben bunu ya harcarım ya camiye götürürüm.
Camiye götür o zaman.
Öyle diyorsun.
Evet.
Tamam, camiye götüreyim. Yine düşündüğün için sağ ol.
Allah'a emanet.
Al. Kardeş dursana. Şurada bir kameramız var da. Kamera şakası çekiyoruz.
Gerçekten. Ya gençler bakar mısınız? Bu 100 TL sizin mi ya? Yerde buldum da arkanızda.
Yok ya, bizim değil o.
Para gerçek mi?
Aynen gerçek ya, arkada buldum bunu.
Yani ben şimdi ne yapayım bu parayı o zaman?
Ya parayı ya bana ver ya da git camiye götür. Bir şeyler yap yani ya, kafana göre tamam.
Ha öyle mi diyorsun? Tamam o zaman en iyisi ben bunu camiye götüreyim.
Tamam kardeşim, sen camiye götür, fazla bizi yorma.
Tamam o zaman.
<laughs> Ekmeğimize bakalım biz de.
O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi bay bay.
Hadi.
Gençler dursanıza ya.
Ne oldu gene?
Ya size kamera şakası çekiyoruz da bir el sallarsanız da ya.
Lan video mu çekiyorsun?
El sallayın.
Ya abi bakar mısın?
Efendim buyur.
Ya bu para senin mi ya? Arkandan.
Yo benim değil.
Emin misin?
Eminim.
Bunu ne yapayım abi ben yani?
Vallahi bilmem, istersen camiye götür, istersen harca, yani senin bileceğin bir şey.
Diyorsun. Tamam ben harcayayım abi bunu. Abi durur musun?
Ne oldu?
Şurada kameram var da el sallar mısın?
Lan gerçekten mi?
Kamera şakası yapıyorum. Abi kusura bakma, yayınlayabilirim değil mi?
Yayınla yayınla, sıkıntı yok.
Kardeş dursana. 100 TL senin mi ya?
Bu mu?
Arkanda gördüm de.
He, ben daha yeni bankadan çektim.
Emin misin?
He.
Yani başka birisinin de olabilir.
Ya ne alaka?
Öyle diyorsun.
He.
Tamam o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Ben ne yapayım, görüşürüz. Kardeş 100 TL versene. Şu kamera şakası yapıyorum. <laughs> Şuraya salla.
Ciddi mi?
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Aynen arkadaşlar.
Evet, kamera neredeydi? Burada mıydı? Evet. Sizden bir isteğimiz var. Arkadaşlar şimdi ciddi konuşalım. Yorumlara şunları yazıyorsunuz. Biz nasıl bir video çekelim? Yani hangi tarz videolar çekelim? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Evet, biraz yorucu oldu bu video. Bir Kadirli'de çektik, bir Osmaniye'de. Yani inşallah beğenmişsinizdir. O zaman bir dahaki videoya görüşmek üzere.
Gotta let you know that I never wanted anyone more for.